Play to Earn dünyasından hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Legends of Constellations oynuyoruz. Bugünkü menümüzde Legends of Constellations var. Kendisi idle oyunu. Aynı zamanda ücretsiz bir şekilde para kazanabileceğiniz bir oyun. Bildiğiniz gibi geçen videolarımda bahsetmiştim. Burada karakterlerimiz mevcut ve bize para kazmaya devam ediyorlar. Her gün bu karakterden paraları toplayabiliyorsunuz. Guild kısmından referans ile ödül alabiliyorsunuz ve arena kısmından oynayarak gani kazanabiliyorsunuz. Bugünkü ana konumuz arena dostlar. Her gün saat yedi ila sekiz arasında arenamız açık. Arenaya girmek için bir A S T R vermemiz gerekiyor veya on A S T R siz seçebiliyorsunuz. Kazanırsanız iki x alıyorsunuz. Hadi birlikte başlayalım. Ve maçımıza girdik dostlar. Karşımızda Halilu var. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Kazanan kişi bir nokta dokuz A S T R alacak. sıfır bir A S T R kayıp. O da oyunun alacağı para tabii ki. Onu da alsınlar yani. Evet, şu anda rakip benden daha sağlam gibi duruyor. Birazcık sıkıntılar içerisindeyiz. Sanırım bu maçı kaybedebiliriz dostlar. Ben çok fazla oyun oynayıp karakterimi geliştirmedim. Bu yüzden karşımdaki adam benden daha güçlü olduğu için beni kolaylıkla dövüp elimdekileri alabiliyor. Gördüğünüz gibi bir A S T R kaybettim. Karşımdaki ise bir nokta dokuz A S T R kazandı. Bir daha deneyelim. Belki daha güçsüz bir arkadaş gelir karşımıza, şansımız yaver gidebilir. Halil'u geldi tekrardan. Evet, bu sefer alabiliriz belki. Birazcık zayıf bir çarlarıyla geldi. Sanırım iki karakterle falan girmiş oyuna. Bunları yenebiliriz. Belki bir şansımız var. Evet, karakterler güzel saldırıyor. Oyundaki karakter çeşitliliği güzel. Zaten bunu geçenki videomdan bahsetmiştim. Legends of Constellations hakkında daha detaylı bir bilgi almak istiyorsanız, neyin ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız şuraya bıraktığım karta tıklayarak oyun hakkında detaylı bilgileri anlattığım videoma ulaşabilirsiniz. Derken maçı kazandık dostlar. Gördüğünüz gibi bir nokta dokuz A S T R aldık. Bunun değeri de yaklaşık on T L. bir A S T R beş nokta yedi T L idi sanırım dostlar. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir A S T R'nin değeri şu anda beş nokta otuz iki T L. Siz her bir maç kazandığınız zaman beş T L kazanıyorsunuz. Tabii ki de bunu on x oynayarak beş değil elli T L de kazanabilirsiniz. Bu sizin riskinize kalmış. Arenamız sadece bir saat açık. Bu bir saat içerisinde yaklaşık yirmi belki de otuz maç atabilirsiniz. Tabii ki de savaştan savaşa değişecektir ama ortalama maçlar iki ila üç dakika arasında sürüyor. Biz yirmi maç attığınızı varsayalım ve on x'ten girdiniz. Birazcık kendinize güveniniz var. Oyun oynadınız, karakterlerinizi geliştirdiğinizi varsayıyorum. on A S T R'ye yatırmıştınız. Eğer maçı kazanırsanız on dokuz A S T R olarak geri alıyorsunuz. Bunu yirmi kez yaparsanız yaklaşık üç yüz seksen A S T R civarında bir şey elde ediyorsunuz dostlar. Hadi bazı oyunları kaybettiniz, bazılarını kazandınız. üç yüz A S T R kazanabilirsiniz. üç yüz A S T'nin değeri de beşte çarpın işte, artık ne kadar yapıyor bilmiyorum. Yani bu oyundan para kazanma imkanınız var dostlar. Sadece yapmanız gereken oyunu oynamak. Hadi bir de çılgınlık yapalım, on x girelim biz de. Güzel bir dizilişiniz varsa rakipleri yenmek gerçekten çok kolay. Evet, karşımıza rakibimiz geldi. Gördüğünüz gibi maçı kazanırsak on dokuz A S T R ile ödüllendirileceğiz. Tabii ki de on x girenlerin gücü birazcık daha fazladır çünkü kendisine çok daha fazla güveniyordur. Karşımızdaki adam bizden şu anda güçlü. Belki onu yenemeyebiliriz. Ama karakterlerimiz çok iyi gidiyor. Bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Belki alabiliriz derken ne yapıyor bu karakter? Ağzımıza sıçtı resmen. Bayağı güçlü bir çara denk geldik dostlar ve on A S T R yani elli T L'mizi kaybettik. Eğer maçı kazansaydık elli T L kazanmış olacaktık. Bir daha girelim. Tekrar dediğim gibi benim karakterlerim gerçekten çok güçsüz. Ben çok fazla üzerine düşmedim. Siz üzerine düşerek çok daha tryhard oynayarak çok daha güzel konumlara gelebilirsiniz dostlar. Evet, Taze kardeşimiz de ağzımıza sıçıyor. Sanırım on x'lik alan çok fazla bizlik değil. Burası bizim harcımız olmayabilir. Derken neler yaptı bizim karakter? Yoksa kaybettiğimiz parayı geri mi alıyoruz? Evet, gene ağzımıza sıçtılar. Hiçbir şey <laughs> elde edemedik. on A S T R daha kaybettik. elli liramız daha gitti. Ben elli lira kaybederken karşımdakiler elli lira kazanıyor dostlar. Ve bir saat boyunca bunu yapabiliyorsunuz. Gerçekten şurada bir saat boyunca bin T L, iki bin T L, üç bin T L bile kazanabilirsiniz. Bunlar uçuk rakamlar. Evet, çok tuhaf yani bir saatte üç bin T L kim verir diyorsanız burası veriyor. Oyunun zaten canlı destek ekibi var. Aklınıza takılan soruları oyuna girip direkt canlı desteği iletebiliyorsunuz. Parayı nasıl çekeceğim, onu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapabilirim? Her şekilde yardımcı oluyorlar dostlar size. Tamamen full bir destek sağlıyorlar. Canlı destekleri gerçekten aktif ve ilgili. Bu yüzden aklınızdaki sorulara çok rahat bir şekilde çözüm olabileceklerini düşünüyorum. Eğer aklınızda bir soru varsa dile getirmekten çekinmeyin. Evet, rakibi tam alıyorduk. Bir canı kalmıştı. Tekrar kaybettik. Ya şeyi fark ettim ya şimdi gerçekten ben bu karakterlerimi güçlendirirsem bunları yenebilirim. Çünkü az bir farkla kaybediyorum hep. Ben bu oyuna birazcık daha asılıyım. Ve son maçımızı atalım dostlar. Eğer bu üç maçı kazanmış olsaydım şu anda cebimde yüz elli lira ekstradan para olacaktı. Bu maçı da kazansaydım iki yüz lira ekstra param olmuş olacaktı dostlar ve on dakika bile olmadı. Gerçekten çok büyük bir fırsatı olan bir oyun. Bence bir gözden geçirin, dikkatle inceleyin, kaçırmayın derim. Evet dostlar, saçım falan değişti biliyorum, farkındayım. Fakat videoda bir şey atladığımı fark ettim ve bunu size göstermek için tekrardan araya bir video çekiyorum. Legends of Constellations'ta çekim nasıl yapılır? Öncelikle sağ üst kısımdan Wallet'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra bir sekme açılıyor sizlere. Bu kısımdan dostlar Withdraw'a basıyorsunuz ve sahip olduğunuz U S D T'leri T R'ye dönüştürüp Continue diyorsunuz. Türkiye'ye transfer ederseniz direktmen yüzde on sekizlik bir fee çekiyormuş. Fakat T R C yirmi kullanırsanız direkt hesaba aktarıyormuş. Şimdi ise bize diyor ki biz herhangi bir ödeme metodu görmüyoruz. Gidin ve ödeme metodu ekleyin diyor. Bu kısma sahip olduğunuz şifreye giriyorsunuz. Telefonunuza bir kod gönderiyorlar. Kodu ise buraya yazıyoruz. Save'e bastıktan sonra dostlar asset kısmını tamamlamış oluyoruz. Şimdi adresimizi eklemeye geldi sıra. Bu kısma dostlar sahip olduğunuz T R C yirmi adresinizi yazıyorsunuz. Bu kısmı ise daha önce belirlemiş olduğunuz password yazıp işleme devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi adresimiz buraya eklendi. Şimdi ise çekim işlemine başlayabiliriz. Max diyoruz. Toplam seksen dört dolarımız var. bin altı yüz yirmi dört T L yapıyor. Hemen continue'ye basıyoruz. T R C yirmi adresimizi seçiyoruz. Withdraw order made successfully diyor. Yani sipariş emriniz Başarılar. Evet dostlar, aradan birazcık zaman geçti. beş on dakika civarında bir şey. Fakat ben dayanamadım. <laughs> İşlerim güçlerim vardı, o yüzden videoyu bitirmek zorunda kaldım. Şimdi ertesi gün tekrar çekiyorum. Gördüğünüz gibi çevirmek istediğimiz seksen iki dolar hesabımıza ulaşmış düzgün bir şekilde. Burada Tronscan kısmında bütün detayları en şeffaf şekilde görebiliyorsunuz. Çekimler yaklaşık beş ila on dakika arasında gerçekleşiyormuş. Hızlı bir şekilde geliyor yani. Ve herhangi bir sıkıntı biz yaşamadık. Sizin de yaşamayacağınızı düşünüyorum. Fakat eğer bir sorunla karşılaşırsanız Loc ekibi size kesinlikle yardımcı olacaktır. Destek ekibine bağlanıp kendi derdinizi anlatmayı unutmayın. Şimdi ise siteye onay gidecek. Onlar onaylayacak. Ondan sonra paramız hesabımıza ulaşmış olacak dostlar. Evet dostlar, bugünlük oyundan bu kadardı. Eğer Legends of Constellations hakkında sorularınız varsa aşağıdan YouTube yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Eğer daha detaylı ve doğrudan bir bilgi almak istiyorsanız oyunun içerisinden canlı desteğe bağlanıp bilgileri en temiz şekilde ulaşabilirsiniz dostlar. Şimdi ise videomuzu bitirelim. Evet, bugünkü menümüzde Legends of Constellations vardı. Kendisini zaten geçen hafta incelemiştik. Bu hafta da arenanın güzelliğini fark ettik dostlar. A S T R de bildiğiniz gibi arttı zaten. O yüzden kazandığımız ganiler çok daha fazla oluyor. Arena modunu oynayarak bir saat içerisinde üç bin T L para bile kazanabilirsiniz dostlar. Şaka mı değil. Oynadık ve gördük, yapabiliyorsunuz. Bunun gibi daha fazla fırsatı size haberdar etmemizi istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basıp şuradan bir yerden abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.